Kayseri'de aşağı yukarı sekiz on ay önce Millet Bahçesi hayata geçirildi. Vatandaşın hizmetine açıldı. Açılırken de tabii ara yollar yapıldı. Bu ara yolların bir tanesinin üzerindeyiz.
Bu yol Millet Bahçesi'nin yanından Çay Bağları'na doğru giden geçen sene yapılmış yeni yolumuz.
Evet.
Şimdi burada bir altyapı çalışması var. Gördüğümüz üzere temiz su borusu asfaltın kenarından kaldırımlar sökülerek yeniden bir çalışma içerisinde belediye. Şimdi bu çalışma bir sene önce yapılamaz mıydı? Bunu tekrar bir ek maliyet olarak belediyeye yüklemek bizce yanlış.
Evet.
Vatandaşın burada belediye ödediği vergiler, ödediği paraların maalesef ki maalesef iş bilmezlikten diyorum artık. Daha önce yapılması gereken bu altyapı şu anda yol kapatılmış, vatandaş için bir sıkıntı oluşturuyor ve belediye kaynakları maalesef ki çarçur ediliyor diyelim. Yapılan hizmete dediğimiz yok ama bunun zamanlaması, bu yol yapılırken bu işin bitirilmesi gerekirken yol bitirilip tekrar açılması ek bir maliyet oluşturuyor. Bunu görüyoruz.
Evet. Ben burada Büyükşehir'i kınamak istiyorum. Vatandaştan, müteahhitten istediği altyapıyı kendi yaptığı yerde düşünmemiş. Sanki yeni icat edilmiş bir şey tesis ediyor gibi. Doğalgaz da geldi bu şehre. Bunların hepsi biliniyor. Bu altyapıyı yapmalıydı. Yapmadığının faturasını da vatandaşa bence ödetmemeliydi. Bu ciddi bir maliyet.
Tabii ki koskoca yaklaşık bir üç kilometrelik yol girişinden beri gördüğünüz üzere makineler çalışıyor.
Evet.
Bir iş gücü var, bir emek var ve burada da bir maliyeti var bu işin ve bu en başta bu yol yapılırken zaten bu maliyet yapıldı.
Evet. Evet.
O zaman bu kanallar açılıp bu altyapı o zaman yerleştirilebilecekken şimdi sıfırdan bozyap usulüyle maalesef belediyemiz bunu sürekli yapıyor.
Evet.
Önce yapıyor, sonra bunu unutmuşuz, şunu da ekleyelim. Bu şekilde bir yönetim anlayışını Kayseri halkımız hak etmiyor.
Sevgili hemşerilerim, il başkanlığımıza gelen bir takım şikayetler üzerine Millet Bahçesi'nin içerisinde il başkanımızla geldik, yerinde bir tespit yaptık. Bir müteahhitten istediğiniz bütün enstrümanları kendi yaptığınız yerde yapmıyorsunuz. Bir müddet sonra tekrar hayata geçiriyorsunuz. İkinci bir maliyet koyuyorsunuz. Sayın Belediye Başkanı, bu maliyetleri aslında belediyedeki bürokratlarınıza hesabını sormanız lazım. Bitirdik dediğiniz yeni bir alanda tekrar inşaat açıyorsunuz. Bilinen temiz su borularını koymamışsınız, bugün koyuyorsunuz. Bu maliyeti bu, bu şehrin insanlarına ödetmeye sizin hakkınız yok. Bunlar milyarlarca para. Bu ülkede fakir var, asgari ücretle geçinemeyen var. Bu paraları lüzumsuzca altı ay sonra sanki yeni icat edilmiş bir şeyi yapmak zorunda kalır gibi yapıyorsunuz. Gerçekten il başkanımızın söylemlerine katılıyorum. Gerçekten bu şehri idare edemiyorsunuz.